Herkese merhaba. Sınırsız sevgi nedir ve nasıl yaşayabiliriz bu sınırsız sevgiyi? Sınırsız sevgi olabilecek her muhtemel limitte kendini düşünmemektir ve bu kişiyi bilince getirir. Yaratıcının sevgisinin derinliğini kendisinin tüm sınırlı parçalarını tanımakla kalmaz, sınırsız sevgiyi deneyimlemek için tüm bağımlılıklarını feda etmeye hazırdır. Eğer kişi koşulsuz sevgiyi seks, başarı veya şöhret gibi daha az yoğunluklu bir deneyim ile değiştirmek isterse, yaratıcı için bu da normaldir. Yaratıcının sevgisi insanın ihtiyaç dolu olmasını, bağımlılıklarını, küçük materyalizm kafası dolu olmasını sever. Siz kendinizi daha iyi bir insan olamadım diye döversiniz ama yaratıcı dövmez. Yaratıcı sizin bağımlı olduklarınızı feda etmeden daha iyi bir insan olmanızın mümkün olmadığını bilir ve yaratıcı neden feda etmek istemediğinizi de bilir. Çünkü o sizi yarattı. Çünkü sizin yaşamınızda bulduğunuz en ufak bir sevgiyi kaybetmekten korktuğunuzu da bilir. Yaratıcı bilir ki eğer her şeye teslim olsanız, olabilseniz koşulsuz sevgiyi anlarsınız. Ama bu yarın gidip ben her şeye teslimim diyerek yapamazsınız. Yapamayacaksınız. Yaradan'la birleşip o olursunuz. Fakat buna zorlanamazsınız. Bilinçli dönüşümle o noktaya gelirsiniz. Çünkü öz bilinç sevgidir. Onun sevgisini anlayabilmemizdir. Birini gerçekten sevmek, onu tam olarak olduğu gibi kabul etmektir. Korksa da, göz ardı etse de, bilinçsiz olsa da, bağlansa da, fazla bağımlılık yaratsa da, açık fikirli olmasa da, yanılsamaları olsa da, birini gerçekten sevmek sizin ihtiyacınız olan şekliyle davranmasa da. Ama bunu beceremezsiniz. Çünkü buna engel olan egolarınız var. Bunu yapmak zorunda mıyız? Değilsiniz. Ama yapmak için kendinizi dönüştürmediğiniz sürece aynı egolarınız aynı şekillerde tetiklenmeye devam edecektir. Ve sistem sizi sıkıştırmaya devam edecektir. Fakat o sizin gerçek sevgiye geçmenizi istiyor. Bunun için sizi sıkıştırıyor.
Sadece ne şekildeyse karşı tarafı kabul edebildiğinizde artık tetiklenmiyorsunuz. Ama onunla kalmak zorunda değilsiniz. Sadece seveceksiniz. Sadece sev ve devam et. Bunu dönüşmeden yapamazsınız. Dünyada bunu yapabilmek çok zordur. Çünkü dünyada gerçek sevgi yoktur. Sadece performansa dayalı egoist bir sevgi vardır. Fakat sevgi bu boyuta gelebilirse mutlak doğru ile aynı olur. Gerçeklik budur. Gerçeklik tek bir sınırsız akıldan, bir sınırsız bilinçten fazlası değildir. Kendisini mutlak olarak kabul etmekte de kişi zorlanır. Ne kendini ne başkalarını kabul edemez. Bu zorluk oluşursa biz buna yaşam deriz. Bu mücadele biterse biz ona ölüm deriz. Yaratıcının size uzak, yabancı ve başka görünmesinin sebebi sizin kendinizin de yaratıcı olduğunu anlamayacak kadar bağımlılıklarınızı bırakmayı kabul etmemenizdir. Büyük bir ego illüzyonu içinde yaşıyorsunuz. Yaratıcı size yaratıcı olduğunu nasıl anlatır? Yaratıcının kimliği sınırsızken siz derin bir şekilde sınırlı bir kimliğe bağımlı iseniz. Sınırsız bir kimlik için sınırlı kimliklerinizin hepsini bırakmanız gerektiğini görmüyor musunuz? Gerçek anlamda sınırsız sevgiyi idrak etmenin tek yolu gerçekliğin bazı kısımlarının sevgi olmadığı her fikrinizi bırakmakla olabilir. Fakat bunu yapamayacak kadar bencilsinizdir. O zaman gerçekliğin sevgi olduğunu göremezsiniz. Bunu görmenizin önündeki engel evrende nefret ettiğiniz, korktuğunuz, reddettiğiniz her şeye bağımlı olmanızdır. Korkularınıza bağımlısınız. Çünkü korkularınızın içinden çıkamıyorsunuz. Çıkamazsınız. Korkunun içinden çıkmak dönüşümle olur. Kargocu paketinizi mi kaybetti? Erkek arkadaşınız sizi aldattı mı? O kadın sizi reddetti mi? Eviniz mi yandı? Köpeğinizi araba mı çarptı? Gerçekliğin bu etkenlerini nefret eder, korkar ve reddederseniz nasıl gerçekliğin sevgi olduğunu idrak edeceksiniz? Bundaki sevgiyi görmek için yeterli bilinciniz yoktur.
O zaman sınırlı bir gerçeklik, gerçek sevgiden başka herhangi bir şeydir. Tek problem objektifiniz bencillikle sislenmiştir. Şunu anlamanız lazım ki ne kadar derin severseniz o kadar siz zannettiğiniz sınırlı kimlikler ölür. O yüzden çok derin sevmekten korkarsınız. Kimlik illüzyonlarınız elinizden dağıldığı için, kontrolü kaybedeceğiniz için. Sevgi, sınırlı kimliği her zaman genişleten sınırsız kimlikle değiştirerek öldürür. Tekrar söylüyorum. Sevgi, sınırlı kimliği her zaman genişleten sınırsız kimlikle değiştirerek öldürür. Eğer siz kendinizi sınırlı bir kimlikle tanıyamazsanız artık ölü olursunuz. Eğer siz önünüze çıkan sevemediğiniz her şeyi içinizde dönüştürebilirseniz hiçbir duygu artık sizi kontrol edemez. Sevmek ve kontrolü bırakmanın zayıflık olduğunu zannediyorsunuz. Tam tersi. Her şeyi sevgiye geçmenin ne kadar büyük bir güç olduğunu zaman içinde anlayacaksınız. Sınırsız sevgi egonun ölümüdür. Sınırlı kimliklerin ve bağımlılıkların ölümü özün doğumudur. Orada özgürsünüz ve sadece yaratıcıyla bağlısınız. Dünyevi kimlikler ve duygular size etki etmemeye başlar. Hepinizle sınırsız sevgi konuşacağımız birliktelikler yaşamak dileğiyle. Hoşça kalın.